Taberi'nin hayatı bir alimin yolculuğu. 9. yüzyılın ortalarında Hicri 224, miladi 839 yılında bugünkü İran sınırları içinde yer alan Taberistan'da küçük bir çocuk dünyaya geldi. Ailesi ona Muhammed adını verdi. Daha sonraları doğduğu yere nispetle Taberi diye anılacaktı. Taberi daha küçük yaşlarda farklı bir çocuğun izlerini taşıyordu. Hafızası güçlüydü, okumayı seviyordu ve daha 7 yaşına geldiğinde Kur'an-ı Kerim'i ezberlemişti. 9 yaşına bastığında sadece Kur'an'ı ezberlemekle kalmamış, aynı zamanda hadisleri yazmaya başlamıştı. Henüz çocuk denilecek yaşta ilim aşkıyla yanıp tutuşuyordu. Onu görenler ileride büyük bir alim olacağını fark ediyorlardı. Babası da oğlunun bu tutkusunu görünce ilim yolculuğuna çıkmasına izin verdi. İlim yolculukları. Genç Taberi küçük yaşlarda memleketinden ayrıldı ve Rey, Bağdat, Küfe, Basra, Şam, Mısır gibi dönemin en önemli ilim merkezlerini dolaştı. Her yerde büyük alimlerden ders aldı. Bu yolculuklar yıllarca sürdü fakat Taberi asla yorulmadı. Onun için tek hedef vardı: Kur'an'ı en doğru şekilde anlamak ve insanlara anlatmak. Hadis alimlerinden sahih rivayetleri öğrendi. Fıkıh alimlerinden içtihat metotlarını öğrendi. Dil alimlerinden Arapçanın inceliklerini öğrendi. Bütün bu bilgiler ileride yazacağı meşhur tefsirin temel taşlarını oluşturdu. Büyük eserleri Taberi, ömrü boyunca kalemini hiç bırakmadı. En meşhur iki eseri 1. Cami'ul Beyan an Tevili Ayil Kur'an. Kısaca Tefsiri Taberi diye bilinir. Sahabe ve tabiinden gelen rivayetleri topladı. Ayetleri anlamak için dil, hadis ve fıkıh bilgilerini birleştirdi. O kadar kapsamlıdır ki sonraki bütün tefsirler Taberi'den faydalanmıştır. 2. Tarihur Rusul vel Müluk, Taberi tarihi, peygamberlerden başlayarak kendi zamanına kadar olan olayları anlatır. İslam tarihinin en önemli kaynaklarından biridir. Son yılları Taberi, ilme ömrünü adayan bir bilgeydi. Bağdat'ta ders verdi, yazdı, talebe yetiştirdi. Hayatının son döneminde evinden pek çıkmaz olmuştu. Öğrencileri onun yanına gelir, ondan ders alırlardı. Hicri 310, miladi 923 yılında, 84 yaşında, ilimle dolu uzun bir ömrün ardından Bağdat'ta vefat etti. Arkasında öyle eserler bıraktı ki, yüzyıllar geçmesine rağmen adı hala saygıyla anılmaktadır. Taberi'nin mirası. Taberi sadece bir müfessir değil, aynı zamanda bir tarihçi, fakih ve muhaddis idi. Onun yazdıkları bugün hala İslam dünyasında başvuru kaynağıdır. İlim aşkıyla geçen bir çocukluk, uzun yolculuklarla dolu bir gençlik ve kalemle hizmet edilen bir ömür. İşte Taberi'nin hikayesi böyleydi.